Sasuke, senin bana attığın sesi dinleyemedim bu arada. Bizim Sasuke ile anlaşmamızı size göstereyim mi? 3'te Uzi gelecek dedim. Sonra dedim soygunu hallederiz. Önce dedim Uzi hallederiz. Uzi first dedim. Dördüncü kimi alalım yazdım GTA 5 için. Ahmet abi olabilir. Benim Uzi first diye yanıtla yapmış. Anladığımdan emin değilim yazmış. Tamam mı?
Abi sana bir şey diyeyim mi?
Hazır cevap oldu.
Sen de konuşuyor ya. Hiçbir şey anlamıyor, gelip bana soruyor.
<laughs> Daha ciddi misin sen?
Yemin ederim beni aradı. Bana Uzi diyor dedi. Sonra dördüncü kimi alacağız mavi dedi. Bana söylesene dedi. <laughs> Hepsi.
Ben de durdum, ne dedim?
Bana ses atarak konuş lütfen Allah aşkına bak. Anlayamıyorum senin yazdıklarından.
Ben dedim ki anlayamıyorum seni dedim. Sonra engelledi, WhatsApp yazdı. Bir de bir ses atmış, dinlemedim, bekle.
Abi bu şey var ya, anladığımdan emin değilim. Ben bu troll yapıyorum ya. O Siri yapıyor ya. Soru soruyor şey diyor. Anladığımdan emin değilim.
Salak.
First ne abi peki? Uzi first ne alaka yani, ben anlamadım.
Bana geldi onu soruyor.
Böyle çok Garip bir çar ya bu çocuk.
ya.
Öğretiyoruz.
Anlayamam.
Anlayamazsın, kaçamazsın, dertten kederden kurtulamazsın. Artık vaktidir. Bence artık albüm çıkaralım, şarkıcı olalım, boş verin. Ototune koyarız.
Herkes koyuyor abi zaten.
Videoda mıyız şu an?
Yo, ben evdeyim.
Ya.
Hadi.
Güzeldi, duydun mu? Let's go.
Neyse hadi başlayalım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış G. Yepyeni Microsoft Psychologic bir PUBG videosuyla sevgili izleyicilerin karşısında oyunumuza gelmiş yeni bir Uzi'cikle, gelişmiş bir Uzi ile ve çok da tatlı bir kıyafetçikle herkese merhaba diyorum ve ekranlarımızı hemen vakit geçirmeden, vakit kaybetmeden, vakit geçirmeden olma, vakit kaybetmeden daha mantıklı değil mi?
Evet abi.
Yapamadık galiba. Yaşlanıyor muyum lan acaba?
Yok be abi.
Belki de bırakma vaktim gelmiş.
Abi eskidendi, eskiden.
YouTube'u bırakıyorum.
50 milyon.
Bırakıyorum deyip yarın video mu atacağım?
Aynen. Son video. Ben de gidip yarın 51 milyon TL'lik ev nasıl çekiyorum izle. <laughs> Her neyse hepiniz tekrardan videoya hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuz. Bugün büyük ihtimalle şu an aynen saatimiz zaten sabah saat 5. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Pazartesi günü. Umarım güzel güzel bir hafta geçirirsin diyorum. İnşallah bu hafta sizlere güzel güzel de bir kazançlar getirir. Güzel bir sağlık, mutluluk, seyahat. Ben konuşmayı unuttum bu arada. Bak Sasuke seninle iki sesleştik benim.
Lan sus.
Her neyse lafı uzatmayalım diyorum. Güzel güzel tabii ki yeni haftaya başladık. Güzel güzel beğeniciklerimizi atarken hemen şurada gördüğünüz gibi burada ışıltılı diva seti diye bir setçimiz gelmiş ama ben bunun diğer şeklini de beğendim. Bence mavi bundan iki tane çıkarsam bunu da sana giydirelim böyle.
Eyvallah abi.
Bakar mısın hocam?
Realde mi?
Sığmaz. Bunun çok daha büyüğü gerekiyor. İki tane lazım büyük ihtimal.
Abi?
Işıltılı diva seti kardeşim. Yani Diva seti Bülent Ersoy da olabilir.
Bülent Ersoy seti o zaman.
Burada dediğim gibi güzel bir setçik. Bence ince, bence kullanılabilir ama bununla fight yapılmaz. Bununla ancak Barbie sinemasına gidilir. Bu arada Barbie'ye niye gidiyor millet ben anlamıyorum. Aranızda Barbie izleyen oldu mu? Bu Barbie neymiş be?
Yok.
Barbie, Barbie, Barbie. Oğlum orada Oppenheimer varken ne gerek var Barbie'ye, böyle Barbie'cilik oynayan gitsin Barbie izlesin.
Bir şey söylemek istiyorum abi.
Nedir?
Bize Barbie kızlar değil, harbi kızlar lazım.
Oy.
Barbie kızlar anca bizim yedek kulübümüzde oynar.
Getir götür.
Ne?
Aynen. Nasıl alaka ama benimki daha mantıklıydı.
Çok mantıksız.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Her neyse, şurada bir tane Uzi'ciğimiz var. Hemen size göstereyim. Güzel bir Uzi. Bak gerçekten Uzi 10 numara 5 yıldız. Değişik bir tarz yapmışlar. Böyle sanki ışın silahı gibi ama da değil gibi değişik bir şey. Vallahi serinletici Uzi diye gelmiş. Ama buna geldiğimizde özel öldürme efektine böyle değişik değişik kurdelecik atıyor. Anlayamadım ilk başta. Gelişmiş surete geldim, dedim ulan güzel ama bir bokluk var dedim. Bu kurdele ne alaka dedim bir kendi kendime. Ölüm duyurusu gayet OP bir şekilde, ne kurdele var ne bir şey var, güzel yapmışlar. Silahın ucu sanki ışın şeyi atıyormuş gibi ama son görünüşte şuraya niye bunu, ha PUBG'nin şeyini eklemişler. Winner Winner Chicken Dinner kaskını eklemişler, evet.
Evet.
Ama yani mantıksız çünkü zaten bizde aslında şöyle bir şey var zaten. Ya bu da bana sorarsan bir ona benziyor. Çok da benzemiyormuş ama niye böyle oldu? <laughs> Benziyor olması lazım.
<chuckles>
Ben bu aklıma o geldi birden.
Bayağı
Niye aklıma o geldi bilmiyorum bu arada. Bak bu ben Uzi'nin kimsenin fark etmediği bir detayı göstereyim. Ha bak. Nasıl çevireceğim? Ana. Hop.
Ne oldu abi şimdi?
Kaldırmış.
Oğlum harbi sizin gözü, ben yaşlanmıyorum.
Ters uzi mi oldu?
Karga mı oldu bu ne?
Ne oldu?
Sizin gözde bir sıkıntı var.
Anlamadık ki.
Bak ne var orada?
Ne oldu abi? Uzi çevirdin çakal mı oldu? Ne oldu hiçbir şey?
Kuş mu ne bu?
Moet koydular oğlum içine. Bak şampanya var. Bak patlatabiliyorsun. Sen harbi fark etmedin mi daha o detayı?
Ha. Onu sen söyleyince ayıktım ben.
<unintelligible> Ha, ucu şampanya kafası da öyle bak. Evet evet evet.
Lan abi çok zekisin ha.
Kapak kapak var orada.
Yani bu kurdele mantığı da buradan geliyor olabilir, anladın mı? Hani şampanya muhabbetiyle. Böyle bir mantık olabilir. Çünkü böyle bir siz nasıl oğlum anlamadınız bunu ya?
Diğerinde de var mı abi böyle bir şey? Az önce gösterdiğimde.
Hayır yok.
Yani benzemediğini bir kez daha anladık.
Uza.
Abi bunların ikisinin arasındaki tek benzerlik ikisinin de Uzi olması.
Artı bir. <chuckles> Artı bir.
Kanka bu albümsüz ilk bu single bu.
Yapma. Yapma, ben yaptım çok
Ya.
Abi çok fazla yaptık ha.
çirkin kimse gülmedi.
Ahmet sence ben deli miyim?
Ben iyi değilim. Ben ne oluyor oğlum bize? Ya işte yüzünüz gülsün diye biz de çok boş yapacağımızdan falan diye. O yüzden çok fazla lafımızı uzatmıyoruz. Hemen hızlı bir şekilde daha açacak. Girip bir de oyuncumuzu oynayacak. Bir de burada bir tane böyle değişik bir kaskımız var. Çok kötü.
Abi set de niye alakasız geliyor anlamıyorum ki yemin ederim.
Harbi.
Anlamıyorum ki bu PUBG Mobile'ın tasarımcısının da yani bu böyle bir saçmalık yok ki, şunu yapıyorsun bunu niye yaparsın ki, mantıksız anasını satayım. Çanta uyumlu.
Okey.
Ehme uyumlu bir tık, yani şu uçtaki renkler uyumlu. Böyle bir değişik bir süslemeciği var. Burada enerji içeceği süslemeciği, bir yandan da işte malzeme ile işte parçacık veriyor. Tabii ki burada ekstra parça alıyoruz ama bu diğer kutular gibi belli bir yere gelince Uzi'yi vermiyor. Sadece burada ekstra modifikasyon malzemesi veriyor bir tane. Çok fazla lafı uzatmayalım diyorum. Hemen hızlı bir şekilde baba gene yapıyor bak kutuları. Fark ettiğiniz bilmiyorum ama geldi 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 geldi.
Fark ettik abi.
Bekle.
Geldi geldi.
Tek at var ya helal olsun derim.
Bak izle izle. Hadi biz bak geç açıksa yapacak. Ay ananı avradını.
Tek atarsan story'e kıçıma atarım.
Yemin et.
Gelme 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 gelme.
Dönse.
Oh. Çok korktum, götten olacaktık. Bu iki oluyor, ben bir daha yapmayacağım.
Tamam. Bir daha çıkarsa götünün yarısını atacaksın o zaman bunda.
Hayır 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 hayır.
Daha bölündü oğlum. Baba niye gelmedin ki mesela orada? Bir gelsen hallederdik. Niye?
Peki ben sana tek attırırsam?
Garanti öldüğünde modifikasyon verdi. Nasıl attıracaksın? Peki.
Çevir karakteri. 3 tur.
Ya. <laughs>
3 tur. 3 tur abi, 3 tur. 3 tur.
Daha
Arkası kalsın. Arkasını getir. Çantaya tıkla.
önce böyle yaptı, ne oldu?
Çantaya tıkla. Onlu. Yapıştır. Geldi.
Oğlum bu çocuk ne güzel vlog videoları çekiyor.
Atıyor musun abi gelirse?
Geldi bize burada totem öğretiyor.
Bizde.
Ben anlamadım nasıl bir dünya nasıl bir hale geldi.
<laughs> Hadi lan gel lan. Ah be abi, bu sefer tutmadı.
Ya bunu daha önce yaptı ve direkt çıktı alakasız bir şekilde.
Bir kere kullandık.
O nasıl oldu biz de daha halen daha onu bilmiyoruz ama derken balkabağı tatlı başlı en kötüsü geldi.
Ananı satayım.
En kötüsü geldi.
Çok iyi.
Ne oluyor lan?
Daha önce 10'lu 10 defa vur dedi ya abi. Orada bir bug yaşandı bence.
Evet, onlu 10 defa vurdu onu. Yani 100 tane açtım ben. Gelir yani illa ki.
Bir daha. Hayır, 10'lu 10 defa vur dedi. Bir tanesini de erkenden geldi bu arada. Bir tane daha materyalimiz var.
Evet evet.
Bir tane daha materyalimiz var. Güzel, 15 tane materyalimiz var. Şurada bir tane Uzi'yi versene bana. Baba Uzi'yi ver. Olur, olur, olur. Karakterim bence onunla alakalı bir şey değil. Bekle. Baba halletsin şimdi ya.
Bizim şu an ana hedefimiz Uzi değil mi abi?
Ana hedefimiz Uzi, bir de yanında şu kıyafetçiyi alacağız. Hadi güle güle kullanalım. Hızlı hızlı headshot. Olur. Olur.
Omzuna takarsın.
Never back down. Never back down bro. Hadi. Babacım şu destansı atlayan parçacı ya bunu niye vermesin ki mesela, anladın mı?
Yoracak gibi.
6000 UC oluyor şu an. An itibariyle 6000 UC'deyiz. Baba illa bu totemi yapacağım ya. Yani bir güldük eğlendik, hiç şey yapmadı. 3 defa geldik. 1, 2, 3. Tamam. Hadi. Güle güle kullanalım Sasuke. Uzi challenge direkt. Birazdan yine Uzi'yi çekiyoruz.
Hadi bakalım.
Gelirse Sasuke maldır.
Geldi geldi.
Oğlum bu kadar uğraştırması lazım bunun.
Ben diyorum bu çocuk zeki diye.
Abi
Baba bir garip. Pat.
Mavi sen Uzi söylesene.
Ay.
Düştüysen kalk gel kendine söyle.
Ananı.
O anda açalım.
Düştüysen kalk gel. Daha iyisi yok bir farkına.
Biraz ses ver.
Sen makinasın makina.
İçe bak abicim, bal kabağına sokarım ama ayıp oluyor hocam. Ailede izliyor videoları.
Yanlış şarkıyı söyledi abi ondan.
Hayır, niye bal kabağı geliyor ben anlamadım ki.
Aa, bunu vermesi lazım lan.
O vermiyor şaka gibi.
Bu şey tekli silah bu verir bunu.
Yeni boya verdi.
538 tane boyam var. Dalga mı geçiyorsunuz benimle ya? 538 tane boyam var şu an.
Lan hadi lan.
53 tane popülerlik aldım. Ne yapayım, bir tarafımı sokayım? Ya sen bir çark şeysin, kutusun. Silah kutusun. Senin içinde popülerlik ne arıyor? 58 oldu.
Şaka galiba. Oğlum o popülerlik ama bayağı veriyor ha.
Vermiyor.
Sıkıntı çıkacak. Rezal.
Popülerliği ne yapacağız oğlum?
400 veriyor anasını satayım. Yani ne yapacağız harbiden? Hadi.
Aha. Anam.
Oo.
Bu arada halen daha kıyafeti de vermedi.
Aa evet o da var.
Yani 3 defa da balgabağını verdi. O ayrı bir dava bu. O çok ayrı bir dava.
Bu da dördüncü balta.
Baba illa şunu mu diyorsun ya? İlla
Tamam.
İyi.
Oy.
Oo.
illa bunu mu diyorsun?
Okey.
İlla pisleşelim mi PUBG ha? Anladığın ver lan piç. Ha?
Oğlum kaçıncı harcadı? 20K Aa.
İlla pisleşelim mi?
Evet.
Güldük eğlendik, şurada insanlara video çekiyoruz. Yaptığın senin adamlık mı lan? Ha? Bir tane daha.
Yani onların önündeyiz.
Güzel, 18 tane materyalimiz var. En azından biraz materyal kastık. En azından biraz da boya kastık. Daha sonra gelecek silahlar var biliyorsunuz. M24'ümüz falan da gelecek. 8 seviye. Baya baya güzel şeyler geliyor. O yüzden onlar için önemli diyorum. Öldürme efektini, özel öldürme efektini aldık. Bir yandan hemen gelişmiş suretine geçtik. Bir yandan ölüm duyurusuyla tabii ki son görünüşümüzde alarak silahımızı maksadık. Ben şunu soracağım. Uzi'nin kutulu olan hali var mı? Yüksek seviyesi.
7 seviye mi?
7 seviye Uzi yok.
Yok.
Galiba yok. Yok.
Ben 7 seviye Uzi'yi ilk defa senden duydum
Yok.
O zaman bunu kullanırız.
abi.
O zaman bu kalıcı olarak üzerimize kalır diye düşünüyorum. Niye gelmiyor? At makineli silah olduğundan dolayı mı gelmiyor acaba?
Yo, UMP falan var.
Evet, bu bir ayrımcılık var burada. Bir onu da çözeceğiz.
Ama 7 seviye Uzi'ye benziyor bu arada.
Oğlum niye orada öyle duruyor? Benim kafamdaki ne? Ha, benim dün açtığımdı bu. Bu arada ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Gene bu kask.
Ay her şey uyuyor lan.
<laughs> Şaşırdık mı?
Her şey uyuyor.
Uydu ama uydu.
S2G kask.
Uydu. Hatta ben sana şöyle bir şey yapacağım. Lobide de gizleme. Aa, böyle takılacağız. Nasıl?
Çok iyi.
10 numara 5 yıldız.
Harbi iyi.
Ya ben şu çantayı bir düşünüyorum. Yani şu çantayı biz izleyici için taksak mı? Oo, ufakmış lan bu.
Güzel abi, kötü değil ki.
Evet ufakmış. Biraz kalın. Şu aradaki boşluk götümüze mi giriyor ben anlayamadım. Biraz yapışık olsa daha da iyi olabilir diyeceğim ama bence 10 numara 5 yıldız bir şekilde setimizi çıkarttık diyorum. Sizler güzel beğenicikler atarken bizler de hızlıca o zaman maça geçelim diyorum. Maçta görüşmek üzere. Let's go. Arkadaşlar hızlı bir şekilde hemen yeni alancımızı atıyoruz. Öncelikle burayı bir temizleyecek. Sonra Uzi'mizi alıp Uzi'mizi oynamaya devam edecek. Eğer burada çıkarsa burada da oynayacak ama o adam içeriye aldı. Sıkıntı yok. Ben şuradan DP'yi çektim.
Silah bulamadı.
Ben DP'yi çektim zaten. Yukarı çıksana gidiyorum arkasından.
Silah bulamadı abi, gelip bunu.
Yukarıda mı?
Evet.
Öldü öldü öldü, buldum.
Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Sandığı açıyorum ben.
Baba Uzi'yi buldum ben. Uzi'yi buldu. Baba Uzi'yi buldu.
Çok güzel abi.
Adamları da gördü. Ama şunlar DP ile halledeyim ya.
Uy, Groza buldum.
Bir dakika, seni Uzi ile bitireceğim kanka. O da olur, o da olur, o da olur. Adamını almaya gitti. Bomba vardı burada, bomba vardı.
Adam atlar Barış abi.
Bir dakika. Oraya bomba attı, o patlatması. Ananı. Seni götürmem lazım. Yoksa siz sıkıntı çıkaracaksınız belli. Tamam gitti. Diğeri kalktı mı?
Helalsin.
Çok iyi.
Diğeri kalkmamış.
Var mı bir daha?
Tamam kalkmamış. Üstte adam nasıl atladı anasını satayım. Tamam bunları aldım ben. Burada başka adam var ama pusuyorlardı. Dikkatli oynayın.
Var var, pusuyor abi.
Tamam abi, kalabalık ya.
Çok çok geri yapıyor bu. Çok.
Ölmüyorsun diyecektim, öldü bizdeki.
Ortada kaldım.
Şu ev çok.
Baba dur.
Oraya bir bomba sallayacağım da yok bomba.
Ne?
Bellik sıkıntı yok. Bellik sıkıntı yok. Ben bunları hallederim buradan.
Sıkıntı yok mu?
Pozisyonum var.
Tamam.
Pozisyonum var buradan.
Birini baydım buradan.
Amerika solunda var, dikkat et.
Tamam tamam, yok yok, ben beklemiyorum sana hiç.
Neydi?
Ben burada oturdum.
Oraya oynayacağım da.
Sizi bekleyeceğim. Çok kalabalık. Kaldırıyorlar beni baygını.
Baba o asıl binadan bahsediyorsun değil mi? Asıl bina değil daha doğrusu sağdaki.
Evet abi.
Şu şu şu.
Aynen. Tamam. Benim pozisyon var.
İşaretledim.
Benim pozisyon var. Bekle.
Sola sola eve gelmişler Barış abi.
Uy.
Sen sana mı giriyorlar?
Girdi bunlar bana. Evet girdiler, altındalar.
Oyna canı bir diğerini.
Ben gidiyorum Crazy'nin yanına.
Vurdum. DB'si varmış şerefsiz.
Araba geldi. Ananı O fama sıkıntı,
Hay anasını.
Nerede lan?
fama sıkıntı şurada. Canı bir giriyor. Çok güzel.
Biden bir tutuyorum seni abi.
Çocuk var ya, hayatının vuruşunu attı anasını satayım bana ya.
Evet, orada inip nasıl vurduysa.
Ben de dün buggy'den indim, böyle olmadı.
Gel gel.
Götüme girdi buggy.
6x aldım sana burada. İçeri gel, kit falan vardı.
Var var, 6x'im var.
MG var abi, bunda al istiyorsan.
Yo yo, şimdi almayacağım. Üstte adam var.
Aramadan üstüne.
Onu baydı birisi, baydı birisi.
Nerede?
Abi sakin.
Tamam. Hemen geliyorum, şunu alayım.
İçeride Barış abi kill.
Çektim. Şu yandaki adam bomba attı sana.
İçeri boş.
Çatıdan bir bakayım şuna.
Aa, aldılar onu, aldılar onu, aldılar.
Ha, vurdular onu, vurdular onu.
Gördüm adamı, açıyı gördüm.
En arkaya geldi Barış abi.
Arka da gelmiş.
Tamam.
Biri bir tane.
Nerede info?
Bu da gitti.
Çok iyisin abi.
Babacım deli misiniz, divane misiniz?
Bombam var.
Adam var. Çok iyisin,
Aldım onu.
Bayıldı o.
çok iyisin, çok iyisin. Baba ne oluyor ya buraya? Ben halen daha o arabadan atlayıp da bana vuran adamın etkisindeyim. Baba bana şok etkisi yarattı adam ya. Babacım gelsene bir şuraya. Bir şu.
Abi dur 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 dur.
Ha?
Aha.
Yeşil aç.
Ne oluyor?
Adam var, adam var.
Ya benim
Tipe bak ya.
Tamam abi.
doğumumu çaldın sen ya.
Tut yeşil.
HDR'ı mı açayım?
Evet.
Baba HDR açarsam geri düzeltebiliyor muyum onu bilmiyorum ama dur bakayım savaşta HDR. Arkadaşlar HDR olmadığı sürece şeyi göremiyorduk, bir şeyi deneyeceğim.
Arkadaş.
Çıkacak mı? Çıkıyor. Aynen.
Aha çıktı.
HDR'la alakalıymış ama HDR'da da oynanmaz ki anasını satayım bu.
O benim var.
Gel şunu 90 FPS yap.
<laughs>
Harbi bu FPS çok sıkıntı ya. Sinematik değil.
AMR.
AMR kalsa sonra alırım. Ben şimdi o AMR'yi alırsam uzak fight yapamayacağım.
Tamam abi.
Ne oluyor benim sprey ya? Bir dakika ya.
Canım aşağıda enerjin olduğunda
Bana 9 milim mermi lazım, ona bakıyorum.
9 milim. Ha, burada var abi, gel.
al. Gidelim artık bence hızlı.
Bir dakika, şuradan biraz daha mermi alıyorum. Şu son mermilerimi de alalım arkadaşlar.
Hemen hemen. Daha lootlamak yok değil mi abi?
Tamam. Abiciğim Uzi'nin mermisi çok hızlı gidiyor var ya. Yemin ediyorum. Güzel bir atlayışımızı yaptık. Güzel bir fight'ımızı attık. Bir tane kaybımız oldu. Geri zaten canı var diye sıkıntı yok. Hızlıca diğer takımların yanına geçelim diyorum. Let's go.
Aha.
Duyduk.
Evet. Terasta.
3 katlı büyük ihtimalle. Aynen aynen.
Görüyorsun abi.
Ay tiplere bak.
Gördük.
Burada bir baydık bence.
Hazır mıyız?
3 katlı mı? Ben şimdi gördüm.
Evet çatıda. Ben bayağı vurdum da.
Alttakini çekti, alttakini çektiler.
Verirler onu. Onu vurdular.
Bir deniyorum ben. 7 7 7 düştü.
Helal.
Çok güzelsin abi gel.
Daha da yiyor. Orada başka bir adam ama öldü, öldü.
Gel gidiyor.
Ama onlara sıkan vardı. Gidelim orayı biz alalım.
Kırmızı.
Burada bir yerde önümüzde.
İnfo alacağım abi. İyi iyi.
Burada bir yerdeydi.
Orayı ya.
Teras boş mu şu an?
Evet evet, orası boş.
Ne oluyor lan? Ha.
Allah Allah. Oğlum bu adamı kim aldı yerdekinde?
Abi vurdu kaçmış galiba.
Ya da bu mu?
DBS var bunda.
Aman avradım.
Aha.
Ne oldu lan?
Lise diyor.
Bak sen tipe bak. Oraya geçmiş.
School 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 ama school diyorum. Kilise kilise kilise.
<laughs> Tamam abi.
Anası. Arabayla gidebiliriz. Orada var ya, ne yapıyor şu an? Hayatının hatasını yapıyor. Araçla devam ediyorlar.
Gel abi gel.
Girdi Puçi kirişe girdi.
Nereye doğru?
Abi.
Puçi kirişe girdi.
Buradan sola gidiyorum yola doğru.
Sol yap.
Abi bunu vur. Bu ne? Tamam gitti.
Geç bunu. Aha burada dur. Market dur.
Evet burada.
Market durmuş. Üst katta bence adam. Adam yukarıda mı?
Burada burada evet. Evet burada. Alabilirsin abi.
Geldim.
Basıyorum, alacağım alacağım.
Geldik biz de tam çatıya çıktı atladı.
Bu gitti gitti gitti, güzel.
Ellerine sağlık.
Of.
Aha.
Yok abi.
Bana uzatılmış lazım ya. Hafif paketi 25 mermi hemen bitiyor.
2 saniye dolaşalım.
Aa buldum buldum. Ulan ne temiz kalpli adam. Bu arada direkt Georgopol'a doğru ilerleyelim. Bence.
Tamamdır abi.
Gerçi Rozhok School da
Dur gitmeyelim mi?
Bu arada maç kalabalık.
olabilir ya. Biz alsa mıydık ya şu ki enerjisini?
Nereye?
Toplasa ya arkada gelen Crazy.
Trey sen Pochinki'de topla.
Toplayayım mı?
Aç radarı aç.
Radar aç.
Radar yok abi, radar atmışım ben.
Gel Crazy gel, boş ver.
Atıyorum bomba eskatları alıştım.
Bir dakika, burada sıkıntı var. Hem burada çağrıldı hem airdrop var. Bak
Oo, sıkıntı.
Yalan
şurada araba var. Gördünüz.
Arabalar girmiş aynen.
Bayağı araba var. Sıkıntı.
Üstlere baksana, üste dikkat edelim yeter.
Şurada da araba var. Baba el üstü çıkan kazanır burada.
İnfo alırsak direkt üste çıkalım.
Okey.
Ay
Aa.
Aa var var var.
Nerede?
Tepe şura.
Baba tepeye direkt gidelim işte.
yok bize bakıyor abi adam, gördü bizi.
Hemen ne gitti lan abi?
Tamam koş koş koş. Sür, sür tepeye direkt. Uçuyor uçuyor kaçıyor.
Kaçıyor gördüm. Arkadaşları da orada.
Baba bizi ölüme çekiyor. Onu aldım.
Abi atlayın.
Niye atladık ki?
Lan ne yapıyorsun?
Neyse dur.
Abi ne bileyim.
Ben bir tanesini aldım oradan. Benim karakter sudan çık çık. Lütfen.
Bitiriyor beni. Bitiremedi. Bitirdi.
Bitirsin bitirsin, canım var zaten. Benim o ette vurduğum ama alınmamıştır. Çekebildin mi benim yerde vurduğumu?
No.
Yok abi.
Ha bu ev 2 sağ üst 1. Vurun onu adamsınız, hadi vurun onu.
Hadi be.
Ah lan.
Yani
Canı yok ama.
Oynayacağım onu adamı. Abi canı çok az o çocuğun ya.
Altta mı?
Evet.
biri gitti.
Çok iyi abi. Sen de var.
Lan.
Abi benim.
Pardon pardon.
Aşağı. İkinci kat Barış abi.
Oğlum hayır, dışarıda sıkıyor bizim adama. Lan öl.
Nasıl ölmüyor?
Baba tepeden yedim, tepeden yedim, tepeden yedim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Duvar dibi var, bir duvar dibi var. Baba bu adam nasıl ölmedi? Tepeyi gösterme, gel bana.
Ay bitti, tepeyi aldım ben. Tepeyi aldım ben.
Nasıl aldın lan söylesene.
Baba ben bir şey söyleyeceğim.
Tepeyi bir sprey aldım.
O adam takım arkadaşlarını ayağıma kaldır dedi.
Öldü diye bıraktın değil mi?
Adam arkadaşlarını kaldı bir tanesi. Bir dakika.
Ney Sasuke?
Uzi'yi o kadar sıktım, o adam nasıl ölmedi? Güzel güzel, bu adamın lootlarına çöktük.
Rey'nin hakkı yok mu?
Allah'ım AVM var.
Ah be abi. AMR mermisini harin taşıyorum artık atıyorum.
Ben One Man Squad'larda öyle yapıyordum bu arada. Dropları gidip alıyordum sırf AVM falan almasınlar diye.
<laughs> Söylemişsin abi.
Adi olalım, şerefsiz olalım.
Vallahi sıkıntı kanka.
Kaskeli kenara atıyor farklı bir yere.
Ay ay, onu da yapmışlığım var.
<laughs>
Tek yiyorsun, çok sinir ediyor.
Bu kim ya buradaki? Oğlum burada öyle AMR ve AVM kullanıyormuş. Lan 10 aga ben Uzi'yi bir bıraktım.
Oha.
Ben bu Uzi'yi de bir uzak.
Sasuke Allah için biraz fasulye verin.
Ya dur ya. Tamam ben Uzi kullanıyorum. Yakın fight, tamam mı?
6 tane var.
Tamam.
Bıraktım 556'yı.
Uzaktan AMR.
556'yı bıraktım. Abi çok sıkıntı.
Ben Groza geçtim.
AMR mermi aldım 9 tane daha.
Çok sıkıntı. Aa oğlum kaç mermi? Alo.
20 tane, 30, 40 tane abi benim mermisi var.
Oğlum ne oluyor anasını satayım?
Bence hepsini harcamazsın ha böyle düşün.
27 tane mermi var. AMR bak bu oyun sıkıntı. Herkese sıkıntı çıkardım bu dakikadan sonra. Yürü.
Barış abi kafanı çıkar.
Barış abi önümüzde.
Adam nerede?
Kafanı çıkar dümdüz önün dümdüz önün.
Oo havaya bakıyor bak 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 bak.
Vur artık. Abi vur artık.
Tamam yukarı gitti.
Oğlum adam yukarıya çıkıyorsa bırakın çıksın. Bize çıkalım. Gelin.
Gel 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 gel. Bu arada burada taktik var benim ha.
Sohbet ederiz. Ne taktiği?
Silah eline alıyorsun.
Nasıl söyle hemen.
Bekle bakayım.
Hello. Hello. La vuruyor bize bu piç. Oğlum.
Yap.
Hey hey. Gel. Gel. Bak bu ne yani bu böyle?
Barış abi korkuluğun kenarına çıktığın zaman eline silah alabiliyorsun yanlışlıkla.
Sohbet muhabbet.
Nasıl yani?
O merdiven korkuluğun kenarına çıktığında veriyor bazen. Ama düşme aşağı dikkat et.
Aha.
Düzeltmişler galiba. Burada silah veriyor eline.
Evet.
Evet arkadaşlar hızlı bir şekilde. Baba adamlar konuşmuyor da.
İyi çıkıyor çıkıyor.
Ben aşağı doğru iniyorum. Aa şurası boşmuş.
Geldim ben de geldim.
Burası boş.
Aa, atladı atladı.
Ha bunlar atladı.
Nereye atladı?
Nereye atladın?
Aa yanımıza atlıyor.
Yanınıza iniyor Barış abi bak.
Yanımıza atlıyor.
Beni bekle gibi.
Tam o gitti. Bir tane eve doğru gidiyor.
Solda da biri vardı.
Hop. Yat lan aşağı Baran. Ha buymuş arkadaşlar çağır.
Biri de arkamıza indi.
Nereye
Şurada şunun arkasında.
Ciddi misin?
İşaretinde abi.
Evet.
Evet evet.
Bakıyorum. 7-1. Düştü o da.
Çok iyi.
Baba siz deli misiniz? Niye? Bunlar niye bizde atladı aşağıya?
Manyaklar.
Ben anlamadım.
Player gelecek almış mıydık?
Evet evet.
Almıştır.
Atayım mı?
Daha ne kadar paranız var?
60 var.
Bende yok.
Bu arada alırız. Biraz daha player gelecek alırız.
Peki set nasıl abi?
Set mi güzel bu arada. Rahatsız etmiyor. Öyle söyleyeyim. Set rahatsız etmiyor ama silah daha iyi setten.
Anladım abi.
Set öyle yani silah bu set mi dese silah seçerim. Biz şurayı alalım hemen marketi kuralım.
İyi anladım.
Player gancı alalım atalım şurada ananı.
Çal çal.
Ben attım ama bir atan dikkat etsin bir daha. Alan dışıyız.
Alandayız. Benimki alandı. Benim alandı. Alandı.
Adamlar gidiyor bu arada oraya. Kafa attılar. Kafa attılar oraya.
Girelim.
Aa kapat.
Kafa mı attılar yoksa arkadaşım gitti on... Lan.
Barış abi seninki araba.
Senin iki araba gerizekalı.
<laughs> Ben baktım da vallahi şey.
Ben zaten son 3 saniye kala attım. Bu arada ben size bir şey söyleyeyim. Bu alanda girebileceğimiz yer var aslında. Tankla gittik mi bir anda?
Tankla git.
Ama abi arada kalırız ya bu alanda da ne bileyim.
Oo.
Bak ya.
Tank işimizi çözer.
Siz arkamdan gelin, ben de tankla gideyim. Ne diyorsunuz?
MG var. MK alın biriniz.
Ben tankla gidiyorum seninle beraber. Bir insan bu araçla gelsin.
Kanka kanka kanka. Ha kriz aracı gel aynen.
Tamam ben geliyorum.
Hadi.
Bence 3 araba arkamdan gelelim, sen de önden git. Ne diyorsun? Güzel bir sahne yaşayalım.
Olabilir.
Abi ne olacak la, ben buna bindim. Hazır mıyız abi? Mavi yaklaş. Depara basmayın sakın.
Gel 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 gel.
Arkandayım.
Ben ve tanklarım, pardon.
Çok iyi. Güzel. Arkana bak. Arkana bak.
Ben ve... Oğlum oraya bir araba daha geldi, kapattı oraya. Ben ezmeye gidiyorum direkt tankla.
Ananı avradım. Bas abi bas.
Bak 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 bak.
Anlamadı. 2 2.
Baba kaç, geldim baba.
Lan!
Adam öldü.
Oraya
Takım eledi. Takım eledi arasını satayım.
Kili nasıl çaldı? <laughs>
Abi bana sıkıyorlar.
Sıksınlar, dert değil, tankımız var.
gidelim mi gene? Tank diye dayı
Araba gidiyor.
takıldı.
Takla attı. 7-1. Babacım lan.
Yatıyor, iki kişi yatıyor.
Lan. Hele şükür. Baba çok ıskaladım, çok ıskaladım.
Finishlemeye gidiyorum.
Ya onları çok finishlemenin mantığı yok ama finishleriz buradan.
Kal buradan finishleriz. Aynen. Pikliyor, tiplere bak.
Senin kolunu öldüreyim ben.
Bir vurdum ona.
Bas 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 bas.
O motor kim?
Şunun arkasında.
O da gitti.
3 kişi bunlar takım.
Burada fightlıyorlar, burada
Abi
Arkadan
fightlıyorlar.
arkalayalım bunları, arkalayalım bunları.
Go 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 go. Ben bir şey deneyeceğim.
Arkaladım. Girdik abi biz.
Go. Ben de gidiyorum oraya.
Mavi direkt kaptan.
Ben de gidiyorum. Bekle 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 bekle.
Tamam.
Bir saniye bekleyin, gidiyorum.
Tamam. Mavi oynama.
Okey abi.
Mavi oynama.
Baba şunu bir deneyebilir miyim ya?
İçeride kaldım çünkü.
Yok abi,
bir
Gel abi.
yemiyorlar.
tık gidiyor bir tık.
Az kaldı, az kaldı. Geldim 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 geldim.
Ağaçta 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 son bir. Ağaç.
Nerede lan ağaçta?
Lan ağaçtaki vurdu bunları.
Reis'i vurdu.
Yok birini ben vurdum.
Hayır ağaçtaki bak.
Hayır hayır.
Şurada şurada ağaçta.
3 kişiydi.
Bak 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 bak. Lan nasıl fight geçti?
Bir deneyeceğim.
Bu çok Uzi'yle teksin.
Bizi denemen mi?
Göstersene. Ne?
Bak bizi onunla sıkıyor, delireceğim.
Tamam güzel. 7 bir hızlı body. Lan oğlum yeter. 500 tane mermi attı. Bir daha pikle aynı şekilde. Dümdüz geliyorum. Hadi. Cam mı basıyorsun lan?
Kit basıyor.
Aa kit basıyor tipe bak.
Bastı kitini.
Baba Victor Reis burada 4 tane 5 tane kill aldı.
Harbiden reis ya.
Adamın pozisyon.
Şapkasını şapkaya bak, acil lootuna bak acil.
Bakayım bir.
Şapka aynı şapka bak. Victor Reis zaten görünmüyor. En aşağıda bak.
<laughs> Ay gördüm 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 gördüm.
Aa, aynen.
Harbiden adam yemin ediyorum bunu almış takmış ya, ben bir şey demeyeceğim. Bir zafer dansı gider ya buna.
Güzel oldu lan böyle. İyi oldu. Güzel bir oyundu.
Bu galiba kuledekiler ha.
Güzel bir silahtı. Olabilir. Bir tane Oğuz'a adam kalmıştı. Evet olabilir. Oğuz'a atlamış olabilir. Güzel oyundu. Güzel bir maçımız geçti. Güzel set. İyidir. Toplamda 25, 30, 36 tane kiliciğimiz var. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olursanız zili tüm olarak ayarlamayı sakın sakın unutmayın. Ekranda gördüğünüz videolardan hangisini izlemek istersen o videocuklar tıklayıp geçip onları da izleyebilirsin diyorum. Kalın sağlıcakla. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.